Ankara'nın en büyük sorunlarından biri trafik çilesi. İşte bu sorunu Ankaralı bir sanal medya kullanıcısı bakın nasıl anlattı.
Kent merkezine daha fazla yol yapmak trafiği rahatlatır.
E, yol yapmıyorsun, metro yapmıyorsun. Tam olarak trafiğin nasıl geçmesini bekliyorsun?
Ankaralı'nın aylardır sorduğu soru bu. Yol yoksa, metro yoksa çileden çıkaran trafik nasıl düzelecek?
Mansur Yavaş'ın dün attığı rezil tweet'i, e, çoğunuzun gördüğünü varsayıyorum.
O mesajı herkes gördü. Görenler gözlerine inanamadı. Ankaralı gerçek mi diye tekrar tekrar baktı.
Ne kadar çok yol yaparsak trafik o kadar sıkışır diyerek trafik sorununu çözeceğini zannedenlerin elinde metropollerimiz altı yedi yıldır yeni bir fetret devri yaşıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan işte böyle Ankara'yı özetlemiş. C H P'li Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan akıl almaz bir savunma gelmişti. Yavaş yapay zekaya sorun diyerek yanıt vermişti.
Konserde vurgun olur, Mansur Bey suçlu değil. Karton bardakta suçlu değil, onda değil, bunda değil.
Yapay zeka dahi çaresiz kaldı.
Sen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın yerinde olsaydın, kamu kaynaklarıyla iki konsere kırk dört milyon lira mı harcardın yoksa S G K'ya olan borçları mı öderdin?
Tabii ki S G K borçlarını öderdim. Hem de hiç tereddüt etmeden. Kamu parası milletin cebinden çıkıyor. Önce hayati ihtiyaçlar. Konser güzel olurdu ama. O para kırk dört milyonla yüzlerce ailenin derdine derman olur. Değil mi?
Ve işte Ankaralı'nın hali. Genç bir kadın Ankara ulaşımında yaşadıklarını sanal medyadan anlattı.
Saat şu anda altı buçuk ve Ankara'daki trafikten dolayı ben bir otobüse bindim. Sordum buradan geçiyor mu bildiğim halde. Geçmiyor dedi. Ben dedim ki ama rotası orası. Oraya girmiyorum çünkü trafik var. Çünkü trafik var. Başka otobüse bin, in başka otobüse bin dedi ve ben basmıştım.
Genç kadın duyduklarına inanamamıştı.
Mansur Yavaş beyefendinin ChatGPT'ye sora sora belediye yönetmeye çalıştığının farkındayız ama artık yeter yani.
Ve herkesin yanıtını merak ettiği o soru.
E, yol yapmıyorsun, metro yapmıyorsun. Tam olarak trafiğin nasıl geçmesini bekliyorsun?